İhsan bana her şeyi anlattı. Yanlış yapıyorsun Kadir.
O yanlış benimle başlamadı Hamza abi.
Öfkenin gözünü kör etmesine izin verirsen her uluyan itin arkasından gidersin.
Usta benim canım gitti canım. Gencecik kardeşimi kaybettim ben. Ne yapayım o zaman? Buyursan söyle.
Adalet dağıtmaya soyunduysan önce eline terazini alacaksın. Bir tarafa kendi acını, bir tarafa gerçeği koyacaksın.
Benim acım o teraziye ağır gelir.
Şu yaşımda bir şey öğrendiysem gerçeğin terazisi hep daha ağır gelir. Unutma bunu.
Usta sen bize adaleti bu sokaklarda öğretmedin mi? Kavgada her zaman ilk yumruk atan siz olacaksınız demedin mi bize?
Ağzınızın ortasına yumruğu yiyip geldiğinizde bu kavganın ikinci günü var da dedim. Hele bir cenazemizi toprağa verelim. Sonra dostumuzu, düşmanımızı bilelim. Kavgamıza o zaman başlarız.